Hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk. Tatilimizde bir aksilik yaşadık da. Bir anda evin alarmları sinyal verdi gerçekten. Neden olduğunu öğrenmek için hemen geldik. Bir şey oldu mu evde?
Yo, ben böyle birkaç toz tutan yerler vardı. Böyle yatağın altları, derin yerler falan. Oraları sildim. Böyle oturdum sonra kendi odamda oturdum.
Ha,
Böyle boş boş oturdum işte, bir şeyler yapmadım.
ha, tamam.
İyi de anne, burada bu masanın üstündeki özel midye, özel yapım, gümüşten midye. Oradaki altın askılık ve televizyon yok. Her şeyi sen mi kaldırdın anne?
Yok kızım, hizmetçi.
Ben temizlik yaparken kaldırdım onları ama şimdi nereye koyduğumu unuttum. Ama buluruz.
Ay keşke unutmasaydın o altın parçayı, çok özel. Büyük dedemden kalmaydı o ya. Televizyon da aynı şekilde.
Televizyonun eski olmasının sebebi buymuş. Antikaymış valla. Antika mı? Ne antikası? Babamın eski telefonuna diyorum.
Neyse hayatım, gel biz de odamıza çıkalım. Herkes odasına çıksın. Banicim sen dişini fırçala hayat. Geç oldu ya.
Tamam anneciğim. <laughs> Her şeyi çaldığıma göre artık bu gece buradan kaçabilirim. Allahu Ekber. Ne oluyor burada? Demek ki hiçbir şeyin olmama sebebi buymuş. Hemen kaçayım da beni fark etmesin. Annemi arayacağım. Hemen polis arasınlar. Hı, bir şey mi duydum? Akşam da olmaya başladı. Birazdan hepsini alır kaçarım buradan.